Biz ne zaman Erdal'ın üzerine gitsek siz Erdal'ı korumak
Sapıtmayın.
Evet.
amacıyla devreye
Konuyu dağıtan
Avukatsın sen.
giriyorsunuz ama bakın Erdal Cuma günü yayın sonrası benim yanıma geldi ve sizden şüphelendiğini söyledi.
sizsiniz.
Tamam, şüphelenirse beni
Heh, yani siz,
Şüpheleniyorum evet.
sorgulayabilirsiniz.
siz her konuda
Ben nerede olduğumu da biliyorum.
Muht, e, muht,
Erdal söyle bana ne dediğini. Ben Cevdet'ten şüphelenmiyorum.
O zaman söyle nerede olduğunu.
muhtarla bakın, bakın benim kimseyle hiçbir algım vergim olmadı.
Heh.
Şaban Bey bana bir açıklama yaptı. İşte bu Cevdet Yıldız'la alakalı. Ben dedim ikisi çözecek o zaman. Bu iki muhtar çözecek dedim.
Hayır öyle demedin. Benim yanıma gözyaşlarıyla geldin. Ben dedin Şaban dedin Cevdet'i suçluyor ama benim vicdanım buna el vermiyor.
Evet doğrudur.
Çünkü Cevdet benim aileme...
Hayır. Birisini birisini
Bir dakika dur ben söyleyeyim ben söyleyeyim sonra sen konuş. Cevdet'in hiç böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Ama benim de Cevdet'in üzerine gitmemi söyleyen Şaban. Çünkü Şaban bana hep Cevdet'le ilgili planları anlatıyor.
Evet.
Onun mafyası, onun şeyi bilmem nesi. O yüzden ben Cevdet'e bir şey söylüyorum. Onun söylediklerine dayanarak söylüyorum. Ve dedin ki e, eğer arabaya bineceklerse benim annem anneanne falan Şaban'ın karısıyla çok rahat, Şaban'la karısı gelip alırlarsa çok rahat biner dedin.
biner. Cevdet Bey'le de biner yani. Bu
He. Şimdi bir dakika o zaman gerçekleri konuşalım
Ha, sadete gelin ya, sadete gelin.
Aynen böyle.
da.
Tamam, gerçekleri konuşalım.
Şimdi çözülür.
tamam.
Yani siz biz
Ben Hodri meydan.
Evet konuş.
dokuz dakika önce Erdal'a konuştuğumuzda giriyorsunuz devreye, paralarda giriyorsunuz.
Yok. Ben gene söylüyorum. Ben sadece ne
O da sizden şüpheleniyor. Hadi şimdi
Ara, tamam şüphelensin. Ben aradığımı, ben gördüğüm ve duyduğumu söylerim. Ben bildiğimi söylemeye zorundayım.
tamam o zaman siz de dokuz dakika önce seninle nasıl konuşmuş diyeceksiniz.
Ben nerede olduğumu söylerim. Er, Erdal'a sorabilirsin.
Sinop'tayım dedin, Sinop'tan dönüyorum dedin.
Erdal yanında çalışanlara da sorabilirim. Ama bu konu saptırılma. Ne Erdal'ın ne de Erdal'ın abisi. Bu işi yapma şansı yok. Ben yine üzerine basa basa söylüyorum. Yapamaz da zaten.
Kim yaptı Şaban? Kim yaptı
Ben mi yaptım
Tamam
söyle.
diyorsun yani?
o zaman Cevdet yaptı.
Söyle.
Müge Hanım.
Yapamaz da diyorum. Cevdet de yapamaz.
E kim yaptı?
Kim yaptı söyle.
E kim yaptı o zaman Şaban dayı?
Dışarıdan başkası yapmadığı sürece ben yine üzerine basa basa. Bu köyde bu işi yapacak insan yoktur diyorum.
Niye sizin köyde herkes birbirini vururken sizin köyden değil miydi? Burada da işte üç kişi öldürülmüş.
O on beş kişiyle olur ancak bir kişiyle yapamazlar onu.
Ya on beş...
Canım biz buraya gelen kişinin de kaç kişi geldiğini bilmiyoruz ki. Bir de ayrıca bir kişiyi Rahmi Bey gelse, Rahmi Bey beni tek başıma evden çağırsa benim kimseye gerek yok. Ben arabasına binerim.
Evet.
Ben çağırsam Rahmi Bey'i, Rahmi Bey benim arabama biner. Bu tanıdık meselesidir.
O kadar.
Bir kişi, ben bir kişi olarak da Rahmi Bey'i arabama alabilirim.
Bizim köyden bakın.
Müge Hanım, orası böyle bir yer değil.
Bizim köyden herhangi birisi ça...
Nasıl değil?
Binse de yanı başındakiler yoldan, yine söylüyorum. Madem bu başka bir araba geldi. Cevdet üçten üç buçuk arası, on bir arasında niye bu köyde başka bir araba görünmüyor? Ben kendimi nerede olduğumu söylüyorum. Nerede git, arabam da belli.
E niye sizin mandanızın, niye mandanızın gömüldüğü yer değil dediniz?
Plakam da belli.
Orada gelen kokuyu da önemsemediniz. Adam diyor ki burada leş gibi koku vardı diyor.
O kokuya ben cevap verecektim Müge Hanım.
He.
Biliyordum kokunun ne olduğunu. Onun da cevabını veririm.
Neymiş?
Köyün muhtarı burada. Değil mi? Yine konuyu oraya getireceğim. Bu köyde muhtar değil mi bu?
He.
Muhtar. Bir dakika. El kaldırma. Cevabı or- Madem cuma günü cevaplayacaktın. Bu köyde koku vardı. Madem ki buna, bu evde bir koku vardı ya, Satılmış Bey'e telefon eden insanlar muhtara söylememişler mi? Söylediyse muhtar niye kolluk kuvvetlerine söylememiş?
Bir ikinci konu bu. Davut bu köyde niye bekliyor bu?
Niye?
Muhtarlık yapmak için. Muhtarlık niye yapılır? Köyün dertleriyle, köyün babası sayılır.
Sen bekleyemedin de onu hazmedemiyorsun değil mi?
Sen onu konuşma. Sen yalakalık yapma, tamam mı?
Şaban abi bak. Şab sensin yalaka sensin Şaban
Ben herkese cevap veririm.
Ya
abi. Bana öyle kelimeleri kullanma.
Bana cevap verme. Senin
ya mu,
Diye
bana cevap verme hakkın yok.
muhtar,
sen kimsin ya?
Ne demek yok?
muhtarlığı bırakın muhtarlığı.
Ne
Sen bana cevap
Sen
demek yok?
veremezsin.
Bu ne demek?
kimin çocuğusun ya?
Sen de cevap veremezsin.
Bu ne demek? Neden
Bizim köyde değilsin.
Kimin çocuğusun?
veremezmişim?
Bak,
Şaban
Benim
Ne demek?
muhtarlığı bırakın.
köyümde değilsin. Sen bana cevap veremezsin.
Erdoğan'ı koruyorsunuz, onlar da benim
Benim kuzenimi sen biliyorsun o zaman.
Benim köyümde olan da bana cevap
on
çocukları.
Ben
veremez.
beş kişi olduğunu
cevap da
Hayır, onlar da beni
biliyorsun.
veririm.
koruyacak. Hayır, öyle
Cev
O kadar net cevap veririm.
Sinop'tan dönüyorum
bir şey yok.
Ce
Ben de diyorum ki
diyorsun.
Hayır.
madem ki o kepçeci oraya yaşayan, o kokuyu söyleyen diyen kişi oranın kepçecisiydi.
Doğru düzgün konuş.
Doğru konuşan dokuz köyden kovuyorlar.
Muhtarı niye aramamış o zaman? Veyahut da muhtara niye söylememiş? Kolluk kuvvetlerine niye söylememiş? Bir sene sonra bu iş söyleniyor.
Siz niye o zaman yukarıda ormanlık alanda bir kazı alanı var dediğinizde muhtarı aramadınız, ayı gömmüşlerdir dediniz de
Evet.
Ben ayı görmüşler
Ve ayı
siz niye muhtarı
demedim. Ben işi
kayboldu.
aramadınız?
aynı böyle. İşte bu aynı bu hususlarda saçma olduğunu bile bile.
He.
Çünkü ben oralara her gün gidiyorum.
Ama saçma olup olmadığına siz karar veremezsiniz. Ayı gömmüşler lafı bence daha saçma. Niye ayıyı vuran ayıyı oraya gömüyor? Bir de ayıyı oraya gömmek için çukur mu
Ve niye gece gömüyor? Gece
Öyle bir şey,
kazıyor?
gömüyorlar. Öyle söylüyor.
avcılarımızın geneli, bu kendisi de biliyor.
He.
Avcılar genellikle o kuşu kaybetmek için nerede vura orada kaybetme ihtimalleri büyük.
He. Ha, koca ayıyı gömmek için bir de avcılar orada kazma kürek oraya mı kazıyorlar?
Yani, yani.
E, kanıtlanıp
Ayı nerede ayı?
Siz bana bir ayıyı vurup da kazma kürek orayı kazan birini gösterir misiniz?
ayılıyor, bir şey çıktı mı?
Zaten yasak ayı vurmak, jandarma gelip enseleyecek diye vurduğu yerde kaçar gider.
Yasak olduğu için zaten avcılar bu, muhtemelen vurdukları zaman kaybetmek için öyle çalışma yapıyorlar.
Ha, o ayı, ayı kaç kilo ayıyı oraya gömmek kolay mı be?
Ama ayı